Fırtınadan dolayı balıkçılar denize çıkamıyor. 40-50 tane tekne şu anda Erdem Balıkçı Barınağı'nda. Biraz da misafir kayıklarımız var fırtınadan dolayı. Fırtına sonrasına hazırlık yapıyoruz. İnşallah hayırlısı olur. Denizlerden işte böyle plastik poşet, böyle insanoğlunun doğayı kirlettiği pislikler geliyor. Bizim böyle ağlarımıza takılıyor. Yani bir nevi denizin çöpçülüğünü yapıyoruz. Ağları temizliyoruz. Denizde bira kutuları, pet şişeler, poşetler, maskeler, ıslak mendiller, çocuk bezleri, denizler dolu. Yazıktır, günahtır. Bu doğayı korumamız gerekiyor. Eğer ki böyle giderse birkaç sene sonra denizlerde tamamen yaşam kalmayacak.
Fırtına var diye barınağa çektik. Çünkü fırtınada da biraz balık popülasyonu az oluyor. Şimdi ağlarımızın onarımı, teknemizin bakımı, işte motorumuzun falan bakımı. Şimdi kısmet olursa işte hava kaldıktan sonra çarşamba günü, salı çarşamba gününe düzeliyor. Ondan sonra ya Allah diyeceğiz. Nasibimizi aramaya çıkacağız tekrardan.
Geçen haftadan beri hava şartları zaten uygun değildi. 2 gün önce itibariyle daha çok sertledi. Çarşambaya kadar da sert gözüküyor. Bu nedenle limanda balıkçılarımız. Çarşamba günü itibariyle inşallah sabah sabah ya Allah Bismillah diyerek çalışmalarımıza devam edeceğiz inşallah. 50'den fazla teknemiz konaklamakta. Dışarıdan gelen tekneler de var hava muhalefeti nedeniyle. Aslında hava muhalefeti balıkçılar için iyi bir süreç. En azından deniz dinleniyor ve balıklar rahat hareket edebiliyor. Havadan sonraki süreçte balıkçılarımızın daha çok balık yakalayacağını düşünüyoruz.